Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Sırada dil bilgisi denemesi var. sekiz soruluk mini dil bilgisi denemesi hazırladım. Yazım var, noktalama var ama biraz farklı sorular göreceksiniz bugün. Çok iyi sorular var. Eylemsisi var, sözcüklü yapı, ses bilgisi, ne isterseniz var. Öge möge hepsini topladım. sekiz soruya sığdırdım. Mis gibi tertemiz, şöyle minimal bir deneme. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk sorumuz geldi. Şöyle sağlam bir soru çözelim hocam. Ne diyor? Kökünün türü bakımından diğerlerinden farklıdır. Bulacağız. Kökünün türü dendiği zaman isim mi yoksa fiil mi diye bakıyoruz. Lütfen bunu cebe koyunuz. Dergi ederken dermek, fiil kökü nasıl hocam? Ya öyküden, romandan, şundan, bundan, şiirden, makaleden, düz yazıdan ne bileyim bir alıntı yapmıyor muyuz? Bir şeyleri derlemiyor muyuz? Evet. Çiçeği dermek, bir araya getirmek değil mi? Derlemek, toplamak. Dermek fiil köküdür arkadaşlar. Çok iyi bir örnek. Gündüz kelimesi tabii ki günden geliyor. İsim kökü. Bitkin kelimesi bitmekten değil mi? Yani bitkin bir hale gelmiş. Bitmiş artık falan deriz ya. Cevap çıktı ama devam edelim. Yaralandığı ifadesi yarmaktan fiil kökü arkadaşlar. Elim yaralandı, yardı yani burayı gibi düşünmek lazım. Devam. Sürükleyiciliğini derken sürmekten yine fiil. E doğru cevap Bursa olacak. iki numara olacak. Bence günün en iyi sorularından bir tanesi. Şöyle en iyi sorularından bir tanesi. Abi beş kelime de bence farklı, ben size söyleyeyim. beşi de böyle hadi canım dedirten sözcükler. Yani yaralamak kelimesi yaradan belki alınabilir. Sürüklemek kelimesi sürmek nasıl yani hocam falan olabilir belki. Eylemin devam etmesi, sürmesi, zamanın geçmesi gibi düşünülmeli gibi gibi gibi. Bence dergi burada çok havalı. Gündüz hiç fena değil. Bitkin. Bu çok iyi kelimeler arkadaşlar bunlar. Lütfen not ediniz. sekiz soruluk demiştim. Haydi yanına şöyle bir yazayım da en azından bir görelim bakalım kaç soru çözeceğiz. Geldik arkadaşlar ikinci sorumuza. Yukarıdaki numaralanmış sözcüklerden hangi ikisinde aynı ses olayı görülmektedir diyor. Oba! Diliyor. Ne diyor? Hayatta her zaman başarı diliyor. Dilemekten bu bir daralma arkadaşlar. Tamam. Burada bir daralma var. Sağlıcakla derken sağlık ünsüz düşmesi var. Sağlıcak ile ünlü düşmesi var. Tamam. Konusunda derken konusu şurada S ve N kaynaştırma arkadaşlar. Kayn diye yazdım. Bizleri derken burada bir şey yok. Destekleyen derken şurada bir kaynaştırma var. E o zaman ortaklık soruyorsam üç ve beş Denizli doğru cevap olacak. Çok aklımıza gelmezdi değil mi kaynaştırma ya da ne bileyim ulama falan aramak. Burada ulama aramıyoruz tabii ama kaynaştırma noktasında bu kelimelerden ikisinin bağdaştırılması dikkat çekiyor. Çünkü iki benzeşme var. İşte iki ulama, işte iki ne bileyim yumuşamaz, sertleşme vesaire, ünsüz uyum aynı zamanda sertleşmenin diğer adı diyoruz da hadi iki daralma, hadi iki ünlü düşmesi, ünsüz düşmesi tamam da. Yani iki tane kaynaştırmayı bulabilmek çok büyük marifet. Kaynaştırma bir ses olayıdır. Lütfen cebinizde kalsın arkadaşlar, onu dışlamayalım. Evet. Geldik arkadaşlar üçüncü sorumuza. Oba! Ne diyor? Hangisi zarf görevindedir diyor. Zarf nedir hocam Allah aşkına? Zarf dediğimiz şey zarfı, eylemsiyi, eylemi, sıfatı, niteleyen, derecelendiren sözcükler ama daha çok eylemi değil mi? Bakalım. Gidilesi yerler vardır. Nasıl yer? Gidilesi yer. Bu sıfat abi. Çünkü önünde isim var. Sıfat.
Ayrı güzel. Ayrı güzeldi diyor. Sıfat olarak kullanılmış. Ayrı bir güzel. Nasıl güzel? Ayrı güzel falan. Sıfat. Pek güzel bir gün geçiriyor diyor. Şimdi güzel ifadesi sıfat arkadaşlar değil mi? Güzel bir günden dolayı. Nasıl gün? Güzel gün sıfat. Ne kadar güzel? Pek güzel. İşte buna zarf diyoruz. Sıfata sorduğumuz sorunun cevabı da bizi zarfa götürüyor arkadaşlar. Çok önemli. Tek sorun, yani tek sorun sıfat canım, işte bir tane sorun demek istiyor. Her yeri derken her de belgisiz sıfattır. Bu soru da inanılmaz değerli. Sınavda gelme ihtimali çok yüksek olan bir iki kelime var. Onlardan bir tanesi her kelimesi arkadaşlar. Cebinize lütfen kalsın. Belgisiz sıfatların padişahıdır, şahıdır. Görülme ihtimali en düşük olanıdır. Mesela her yıl bu yapılır falan dediğim zamanki her belgisiz sıfattır. Görmek gerçekten zordur arkadaşlar, aman dikkat. Bir de tek kelimesi var. Yani tek sen yapabilirsin anlamında kullanmış olsaydık sadece anlamında o zaman da zarf olacaktı. Burada tek sorun buraların, yani bir, bir sorun var o da gibi kullandığı için sıfat. Peki hocam, güzel sorular bence bunlar. Baya baya yol aldıracak bize, iyi ki çözmüşüz diyeceğiz inşallah. Peki geldik dördüncü ops sorumuza. Ne diyor? Aşağıdaki hangisinde aynı cümle içerisinde sıfat fiil farklı ögeler olarak kullanılmıştır? Oba, bu ne? Yani sıfat fiili bulacağız. Hangi öge olduğuna bakacağız. Farklı öge olacak bir cümlede. Gelen elbet bir gün geç de olsa gideni aratır. Şimdi aratır yüklem. Kim aratır? Gelen özne. Kimi? Gideni. Belirtir nesne. E tamam, süpersin, doğru cevap Adana olacak. <laughs> Güzel, güzel bir soru oldu, eyvallah. Rahat yaptık ama soruyu anlamak güç burada. Sıfat fiili bulacaksın. Birden fazla öge olacak. Yani farklı öge daha doğrusu, birden fazla değil. Farklı öge olacak aynı cümlede. Yani aratır eyvallah. Kim? Gelen hocam. Aratan bu özne. Kimi, neyi, gideni, e, belirtir nesne. Bir özne bir belirtir nesne olmuş. Oradaki an enler arkadaşlar. Gelendeki an, buradaki an en neyse artık yani an en. Bunlar sıfat fiil eki. Sıfat fiil eklerine bir de ır ir ekledik arkadaşlar biliyorsunuz. M S U öncesi çok vurgulamıştım. M S U'de birebir soru olarak geldi. Bulunur kelimesiyle geldi hatırlayacaksınız. Ir, ir, ur, ür sıfat fiil ekidir. Lütfen cepte kalsın. Çok çok önemli. E hadi devam edelim. Diğer şıklara da bakalım. Uzaya çıkma fikrini atan kişinin uzaya gitmemesi ne garip diyor. Yani uzaya çıkma fikrini atan kişinin uzaya gitmemesi tamamı bir... E, öge, yani tamam bir öge, tek bir öge olacak. Öge, özne ve yüklemden oluşacak. Ee, doğal olarak burada zaten cevap bulamayız, gidemeyiz. Düşünülesi birçok şeyin işlenmemesi de olabilir. Burada da düşünülesi birçok şey derken düşünülesi tamamdır. Burada özne olarak kullanmış. Başka bir yerde sıfat geçmemiş. Bayramda elleri öpülesi bir amca olma yolundaydı. Tamam, amca olma yolunda eyvallah. Nasıl bir amca olma yolunda? Hep öpülesi elleri bir öge içerisinde geçmiş asiyesi. Başka zaten sıfat fiil yok. İkinci bir öge olamaz. Esprilerinin bu denli kaliteli olması sevindirdi diyor. Burada zaten sıfat fiil yok. E devam edelim. Bu kaçıncı soru? dört. Gelsin hocam beşinci soru. Oba beş. Ne diyor? Bu parçadaki numaralı cümlelerden hangisinde yapılan iş söz öbeği şeklindedir? Dedim ya sorular biraz farklı olacak diye. Artık biraz klişe soruları kırmak lazım. Bu onlardan bir tanesi, belki de çok iyiydi. Hangisinde yapılan iş söz öbeği şeklindedir diyor. Yapılan iş dediği şey yüklem arkadaşlar. Bir cümlede yapılan iş yüklemin ta kendisidir. Şöyle yazdım yüklem diye. Tamam eyvallah. Söz öbeği şeklindedir diyor. Yani isim tamlaması, sıfat tamlaması, ne bileyim yani birleşik eylem falan. Yani deyim mesela falan filan bunlar yani. Saç ekimi yaptırmak için bu anı beklediğini söyledi. Kim? O.
Yani şimdi söylediği ifadesi yüklem, yapılan iş. Niye özne kim o diye vurgu yaptım bilmiyorum, o bir an böyle içimden geldi ama önemli olan burada yüklem bulmak. Söylediği ifadesi bir söz öbeği falan değil. Yüklemimiz o. Kapı komşusunun saç ekimi yaptırdığını öğrenince de kendine cesaret buldu. Cesaret bulmak eyvallah bir deyimdir arkadaşlar. Doğru, yapılan iş bir söz öbeği şeklindedir. Doğru cevap kesinlikle iki olacak. Saç ekim merkezine gitti gitti yüklem tek parça. dört numara öğrenmek istedi istedi yüklem tek parça. beş numara operasyonu başlattı başlattı. Tek parça, herhangi bir kelime grubu içerisinde değil, içiniz rahat olsun. Arkadaşlar içinizi rahat tutun ya, vallahi moraller yüksek olsun. Bomba gibi gidiyoruz. Dil bilgisi denemesi, dil bilgisi denemesi. Yoruma ne yazarsanız ertesi gün, hatta aynı saat içinde bazen videoya çeviriyorum arkadaşlar, biliyorsunuz. O yüzden yorumlarınız değerli. Dil bilgisi denemesi istendi çat. Paragraf denemesi istendi çat. Kamp isteniyor kamp. Ne isterseniz içiniz rahat olsun. Ben burada onun için varım. Yorumlarınızı tek tek okuyorum. Yorumları da hemen ertesi gün, bazen gün içerisinde akşamına falan yetiştirip videoya çeviriyorum. Bazen kampa çeviriyorum. Bazen kitap çıkıyor oradan falan o yorumlardan. Doğal olarak yorumlarınız benim için değerli. Lütfen yorumlara yığılın arkadaşlar. Ne yapıyoruz, ne ediyoruz, nelere çalışıyoruz, kaç net yapıyoruz, ne durumdayız, aman dikkat. Net konusunda belki evet söylemek istemeyenler olabilir. Ama en azından moral verici netler söylenebilir arkadaşlar. Vallahi otuz beş yaptım hocam denemenin birinde desem bile o seni böyle ayakta tutar belki. Peki hocam gelsin altıncı sorumuz, aman dikkat. Aşağıdakilerin hangisinde birleşik sözcüklerin yazımı ile ilgili bir yazım yanlışı var? Güzel. Çiftlikte deve kuşu yumurtasının üretimi yapılıyordu. Deve kuşu ayrı. Akşam olunca ops ekran gelsin. Cırcır böceğinin cırcır böceğinin cırcırı bitişik olacak. Aman dikkat, doğru cevap Bursa. Bal arıları derken bal arısı ayrı. Pisi pisi otu, pisi pisi otu, pisi pisi bitişik eyvallah. Mutfakta kuş lokumu kurabiyesi, kuş lokumu kurabiyesi, kurabiye adı olan kuş lokumu bitişik yazılıyor. Aman dikkat arkadaşlar, saygı duyuyoruz. Geldik yedinci soruya. Oba, böyle bir noktalama sorusu hiç görmedik abi, bu ne? Yukarıdaki numaralı cümlelerden hangisinde noktalama yanlışı yapılmıştır diyor. Film oyuncusu bu filmi Titanic gibi izleyenler olacaktır dedi. Yani tırnak içinde tırnak, tek tırnak gayet mantıklı. Virgüle saygı duyarız dedi, küçük falan. Yani bir sıkıntı yok, tırnak işareti var, nokta var. Belgelerin foto... Aa olmaz. Belgelerin fotoğraflar vesaire eğik çizgi değil, ters eğik çizgi kullanılmalı arkadaşlar. Ters eğik çizgi şu olmalıydı. Oba, çok önemli bir şeye dikkat çekiyorum aslında arkadaşlar. Biliyorsunuz yani ünlemli üç nokta sorulabiliyor bir an. Böyle soru işareti bir de üç nokta gelebiliyor. Ayraç içinde ünlem gelebiliyor. üç nokta tek başına sorulabiliyor falan. Noktalama işaretlerinde bir tane klişe, boşluk doldurma. Bir tane de böyle orijinal bir soru seçebiliyorlar. Bu sene eğik çizgi, ters eğik çizgi muhabbeti olabilir. Bakarsanız ayraç bakın yazarın doğum ölüm tarihi ya da bir kelimenin Türkçesi ya da Türkçe kullanımı ya da günlük kullanımı, diğer adı. İşte kitabında aşk kavramını vurgulamak istediğim bir kavram. Yani tırnak işareti içinde kullanma, ayraç vesaire bunlar biraz daha klişe. Tırnak içinde tırnak çok iyi bir numara. İki numarada da arkadaşlar ters eğik çizgi dikkat çekiyor. Kısa çizgi sorulabilir. Satır sonu bölmesi sorulabilir arkadaşlar bu sene. Satır sonu bölmesi geçtiğimiz e, yazım kuralları genel tekrar soru çözümünde de arkadaşlar bundan iki video önce falan hatırlayacaksınız. üç dört video son üç dört videodan bir tanesi. Orada da vurgulamıştım. Satır sonu bölmesi bu senenin sürpriz sorusu olabilir.
Lütfen cebinizde kalsın arkadaşlar. Çok büyük değer taşıyor. Çünkü hep hazırız abi artık. Virgül iki nokta nokta virgül çok hazırız. Bence gelecek, yine gelecek. yüzde yüz gelecek, mecbur gelecek. Ama bir tane de böyle orijinal bir soru neden gelmesin? O neden bir satır sonu bölmesi olmasın ya da bir düzeltme işareti, hazır olmakta fayda var. E o kadar video çekiyoruz, o kadar kitap, o kadar anlatım, hepsini de söyleyelim değil mi? sekiz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ad tamlaması yoktur diyor. Oba, ortalık karıştı. Yuvarlak için alamadım. Evet. Oyuncaklarını yoktur bir yuvarlak için alalım. Oyuncaklarını bir dolaba düzenli bir şekilde dizmenin heyecanını, dizmenin heyecanı, burada isim tamlaması var. Ad tamlaması. Kantin önü her zaman kantinin önü belirtisiz isim tamlaması, tamam. Bu belirtiliydi, şu belirtisiz. Seddin herkesi büyüleyecek kadar büyük duvarları, seddin duvarları. Araya ne girmiş? Sıfat girmiş arkadaşlar. Tamlanan sıfat almış. Konu başlıklarını bile yazsa sayfalar dolusu şey çıkacaktı, çıkardı diyor. Konu başlıkları, konunun başlıkları, belirtisiz isim tamlaması, sert bakışları sıfat tamlaması, insanları hırpalar, gözleri kendisi de beğenmiyordu. Ha, sert bakışları, insanları hırpalar gözleri. Nasıl göz? İnsanları hırpalar göz. Sıfat tamlaması, bu da olmaz. Kendisi de beğenmiyordu. Evet, süper olmuş soru. Gerçekten kaliteli soru. Eyvallah. Promax Dil Bilgisi kitabımızdan saygı duyuyoruz. Bu arada sıfırdan Dil Bilgisi kitabını öneriyoruz şiddetle arkadaşlar. Her videonun sonunda hemen kitap vurgumuzu yapalım. Yanımda yine yok, arkaya koymamışım. Getireceğim ben yakın zamanda ama sıfırdan dil bilgisi mutlaka bitsin arkadaşlar. Sınavdan önce görmekte büyük ama çok büyük fayda var. Zaten böyle çok rahat bir yedi sekiz günde, bir hafta çok rahat bitebilecek bir kitap. Kampı da var. Kampıyla birlikte bitirmenize fayda var. Tekrar ediyorum. Sıfırdan dil bilgisi kitabı mutlaka bitmeli, sorular gerçekten uçuracak. Peki hocam uzattık. Güzel böyle mini bir deneme oldu. E o zaman yeni bir videoda görüşmek üzere. Kolay gelsin.